Ahmet, küçük bir mahallede yıllardır terzilik yapan, kendi halinde dürüst ve çalışkan bir adamdı. Çocukluğundan beri bu mesleğin içinde büyümüş, babasından öğrendiği gibi helal lokma kazanmanın ne kadar önemli olduğunu bilerek yaşamıştı. Ama son zamanlarda işler eskisi gibi değildi. Eskiden dükkanına giren çıkan eksik olmazdı. Ama artık gelen müşteri sayısı iyice azalmıştı. İnsanlar büyük mağazalardan hazır kıyafetler alıyor, el işiyle dikilmiş kıyafetlere eskisi kadar ilgi göstermiyordu. Ahmet akşamları dükkanını kapattığında kalbinin derinliklerinde bir sıkıntı hissediyordu. İşleri iyi gitmediği için borçlarını ödeyemiyor, ailesini geçindirmekte zorlanıyordu. Ama ne olursa olsun şikayet etmiyor, her akşam dua etmeye devam ediyordu. Ya Rabbi, ben kimseye yanlış yapmadım. Helal kazançla çalıştım. Bana bir çıkış kapısı aç. Ama beklediği kapının hayatını değiştirecek mucizevi bir şekilde açılacağını bilmiyordu. Bir gün Ahmet sabah dükkanını açmış ama içeri tek bir müşteri bile girmemişti. Öğlene kadar sessizce işlerini toparladı. Elindeki kumaşları düzeltti. Tam umutsuzca iç çektiği sırada dükkanın kapısı açıldı. İçeri üstü başı yıpranmış yaşlı bir adam girdi. Kıyafetleri eskiydi. Ayakkabıları bile parçalanmıştı. Adam utangaç bir şekilde yaklaştı ve alçak bir sesle konuştu. "Evladım, bana bir ceket dikebilir misin? Ama ne yazık ki param yok." Ahmet zaten iş yapamadığı için zor bir durumda olduğunu düşündü. Ama içinden bir ses ona bu adamı geri çevirmemesi gerektiğini söylüyordu. "Amca, senin için elimden geleni yaparım," dedi ve yaşlı adamın ölçülerini aldı. Elinde kalan en kaliteli kumaşlardan birini seçti. Büyük bir özenle dükkanda diktiği en güzel ceketi hazırladı. Ceketi yaşlı adama giydirdi ve ona aynaya bakmasını söyledi. Yaşlı adam gözleri dolu dolu aynaya baktı. "Evladım, Allah senden razı olsun. Benim için çok büyük bir iyilik yaptın. Sana bir gün bu iyiliğin karşılığı dönecek." Ve adam hiçbir şey demeden dükkandan çıktı gitti. Ahmet ise içinden en azından bir hayır duası aldım diye düşünerek işine geri döndü. Ama bilmediği bir şey vardı. Bu iyilik onun hayatını değiştirecekti.
Ertesi sabah Ahmet her zamanki gibi dükkanını açtı. Ama daha kahvesini bile içemeden dükkanın önünde lüks arabalar durdu. Şık giyimli bir adam içeri girdi. İçeri girer girmez Ahmet'in diktiği ceketlere baktı ve hayranlıkla inceledi. "Bu ceketleri sen mi diktin?" diye sordu. Ahmet şaşırarak "Evet, ben dikiyorum." dedi. Adam başını salladı ve "Bunu kimse dikemez. Gerçekten harika bir iş çıkarmışsın." dedi. Sonra cebinden bir kart çıkardı ve masaya koydu. "Ben Türkiye'nin en büyük tekstil firmalarından birinin sahibiyim. Babam dün buraya gelmiş. Sen ona bir ceket dikmişsin. Eve gittiğinde bu ceketi büyük bir hayranlıkla anlattı. Ben de kim bu usta diye merak ettim ve seni buldum." Ahmet'in gözleri büyüdü. Dün kendisine ücretsiz ceket diktiği o yaşlı adam meğer bu büyük firmanın sahibinin babasıymış. Adam gülümsedi ve şöyle dedi. "Senin gibi ustalara ihtiyacım var. Benimle çalışmak ister misin?" Ahmet'in ayakları yerden kesildi. Koca bir fabrikanın baş tasarımcısı mı olacaktı? Dün fakir bir adama ceket dikerken bugün hayatının en büyük fırsatını yakalamıştı. Ve o an anladı ki verdiği sadaka ona büyük bir bereket olarak geri dönmüştü. Ahmet büyük bir şirkette çalışmaya başladı. Borçlarını ödedi, ailesini rahata kavuşturdu. Ama o gün yaşadığı mucizeyi hiç unutmadı. Bir gün oğluna şöyle dedi. "Evlat, asla bir iyilik yapmaktan çekinme. Allah için verdiğin her şey sana misliyle geri döner." Ve gerçekten de öyle olmuştu. Bir gün aç kalacağını düşünen Ahmet, yaptığı bir iyilikle hayatının en büyük fırsatını yakalamıştı.